Herkese günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayır oğlum. Hayır koy oğlum. Zeyt koy oğlum buraya.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz.
Koy oğlum.
Bizler iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba.
Aferin oğluma.
Bugün burada tatil.
Onu ver oğlum.
O yüzden Akif çalışmıyor.
Koy buraya. Buraya koy. Koy buraya. Kapat oğlum burayı.
Ve biz de bugün şeyimizi deneyeceğiz.
Kapat oğlum. Kapat.
Airfryer'ı. Daha dün geldi biliyorsunuz ki.
Aferin akıllı oğluma. Tamam şunu
Şöyle içine kağıt kestim.
dur oğlum dur. Dur lan.
Tam nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz.
Dur oğlum dur yavaş.
Az çok.
Dur oğlum dur. Ay.
Zeyt. Babası bırak istediğini yapsın.
Ama bir yerini acıtır oğlum.
Bugün bu patatesi deneyeceğiz. Yağsız. Bir de köfteyi. Bu köfteyi annemlerde de hep bunun içinde yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Patatesi hiç yemedim bunun içinden. Sen yedin mi? Ben hatırlamıyorum annemgilde.
Ben bilmiyorum, hadi yapalım artık.
Tamam yapalım da önce köfteyi yapalım o zaman. Ama acaba buzunu açacağız mı? Hiç bilmiyorum çünkü.
Sanmıyorum ya. Şimdi açar kendi kendine.
Biraz mikrodalgada açılır. Gerçi gerek yok herhalde. Aşkım şöyle çıkarsana bir. Ben şimdi bir elle biraz zor yapacağım.
Bir saniye.
Arkadaşlar bir takipçim yazmış, büyük alsan daha güzel olur hani misafirlere vesaire de. Arkadaşlar biz hani iki kişi olduğumuz için yani çok da yer kaplasın istemiyoruz. Bu boy bence bize yeter yani. Bakın 4 tane köfte sığıyor mesela. Bize yeter ya. Değil mi? Akif.
4 tane mi?
Koy bir 4 tane. Annem hatta 5 tane de koyuyor.
Ay ayağım.
Arkadaşlar köfteyi çekmeyi unutmuşum. Köfte bile mideye gitti. Ama patatesler de gerçekten aşırı <laughs> lezzetli olmuş.
<laughs> Aha bu yeri.
Biraz geç kalsaymışım yakıyormuşum ama tam böyle çıtır çıtır çok güzel olmuş.
Kaç dakika yazıyordu orada? 10 dakika yazıyor. Yani 10 dakika yetiyor buna.
Aynen.
Yani.
Evet canlar, tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz. Açılışı kahvaltı yaparken yapmıştım zaten. Kahvaltımızı yaptık, ortalığı falan toparladık. Şimdi aradan saatler geçti diyebilirim yani. 2-3 saat falan. Ben şimdi gördüğünüz gibi hemen hızlıca hazırlandım. Hızlı bir makyaj yaptım. 5 dakika makyajı ve saçımı topladım. Önünü de şöyle arkaya biraz yaptım Dyson'la. Nereye gidiyoruz? Bugün Akif'in kuzeninin eşi bizi davet etti. Yani kuzenigile gidiyoruz. Güldane ve Cihat'ın evine gidiyoruz arkadaşlar. Semanur Gil de gelecek. Orada bugün toplanacağız birlikte. Akif Seyit Mirza'yı aldı. Aşağı indi ve ben de size hemen bir küçük konuşma yapayım. Öyle inim dedim. Zaten Zeyt Mirza'nın çantasını falan her şeyini hazırladım. İneceğim. Şöyle hani evde olacağımız için bir saniye camı şöyle üstten açayım. Evde olacağımız için de öyle pek şey yapmadım. Rahat giyindim arkadaşlar.
Şöyle büyük bir, yani büyük bir <laughs> dediğim uzun bir hırkam vardı. H&M'den aldım. Şöyle bağlayacağım. Üstüme de ayrıca bir ceket almayı düşünmüyorum. Çünkü arabayla gideceğiz zaten. Ya da alsam mı ki kız? Bilmiyorum. Ama böyle bol hırka ve siyah kumaş pantolon ve siyah bir bluz giydim. Ay elhamdülillah. Şurasını tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle giyindim. Taklarımı da taktım. Şimdi evden çıkacağım. Biraz Sümeyye bizimle gelmiyor arkadaşlar. Kaç kez ısrar etmeye çalıştım ama gelmiyor. Çünkü o böyle misafirliğe gitmeyi pek sevmiyor. Annemlerdeyken de yani evinde de yani bir yere gitmiyor annemle. O yüzden siz gidin dedi. Hiç hazırlanasım yok dedi. Normalde benim de hazırlanasım yoktu ama şöyle hızlı bir makyaj yaptım. Saçımı da zaten her zamanki gibi topladım. Bu aralar bu saç modelini çok sık yapıyorum. Çünkü gerçekten tam bir kurtarıcı arkadaşlar. Çok hızlı oluyor. O yüzden böyle yani. Hem rahat ederim. Zeyd'e birkaç oyuncak koydum mu ben? Çünkü Güldane'nin çocuğu yok. Orada sıkılır. Birkaç araba koyayım. Orada oynar. Zaten Ensar da olacak. Birlikte oynarlar Zeyd Mirza'yla. Böyle neyse fazla konuşmayayım. Şimdi evden çıkayım. Evet, boş bebek arabasını aldım ve gidiyorum. Arkadaşlar bu arada benim yüz pudram bitmiş, yani transparan pudram. Ve o yüzden sürekli makyajım böyle bir yerleri faltelerime giriyor. Faltene kırışıklara. Bir tuhaf oldum onsuz. Neyse hadi gidelim.
Evet arkaya hadi çocuklar arkaya.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Çocuklar arkaya hadi çocuklar arkaya. Çocuklar arkaya hadi.
Uçan süpürge.
Çocuklar arkada. Önde işi yok. Arkaya attım. <laughs> Oturdum dur.
<laughs> Düşersin. Baba geliyor bak, seni bağlayacak.
İyi.
<laughs>
Alo. Neyse şu koltuğu öne al aşkım.
Kık.
Dur dur düşeceğim. Atma da. Gel gel gel. Otur gel öne.
Tamam mı?
Otur otur otur.
Size emziğini vereyim. Evet, kısa da olsa sizi biraz sabitleyeyim böyle. Şimdi araba çalışınca düşer zaten. Ay şu kemerimi açacağım. Daraldım şimdiden. Hava da bir kasvetli bir kasvetli yani, yağmurlu.
Kasvetin ne demek kız?
Böyle karanlık, yağmur, kötü.
Allah Allah. Yeni yeni şeyler öğreniyorum ben.
Akif, Türkçeyi benden öğren.com <laughs> dermişim.
Oğlum canım.
Evet, olacağı buydu canım. Kameram kirli ya. Keşke silseydim.
Şapkayla hiç alışık değilim ya.
Sen
Biraz saçlarım dağınık ya ondan dolayı dedim.
bayağıdır şapka takmıyorsun.
Şeyi takayım, şapka takayım.
Zeyt de arkadaşlar gece yine çok kötü uyudu. Bilmiyorum ama yani tam düzeldi derken tekrar böyle sürekli ağladı, yani kalktı. Ağlayarak uyandı pardon. Çok böyle korkmuş gibiydi. Bilmiyorum, belki de rüyasında korktu. Hiçbir fikrim yok. Birkaç kez öyle ağlayarak uyandı. O yüzden gecemiz kötü geçti. Sonra saat 11'e kadar uyuduk, yani geç uyuduğu için. Ve şimdi de saat 4:30 ve Zeyt Mirza hala öğle uykusunu uyumadı. O yüzden şu an yani arabada uyur diye umut ediyoruz. <laughs> Boynunu bükmüş. Öyle ya. Gidelim. Simiş de gelseydi keşke ama gelmedi. Siz dışarı mı çıkacaksınız?
Mesela yine
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik Güldane ve Cihat'ın evine. Ve o kadar güzel evleri var ki gerçekten bayıldım. Mutlu mesut yaşarlar inşallah. Bu arada Zeyt Mirza da arabada uyuyakalmıştı. Şimdi yatıyor, yani uyanmadı. Evde de biliyorsunuz uyumadı. Gece de kötü geçtiği için şimdi umarım biraz uzun uyur ve uykusunu alır, yoksa huysuz olur. Şimdi zaten Ensar gelince <laughs> burayı umarım yıkmazlar ya. Şu ışığı kapatayım da. Güldane de bize sofra hazırlamış. Şöyle güzelce ne dizmiş yeni gelin.
Ya ondan sonra buradaydı değil mi? Aynen.
<laughs> Çok güzel görünüyor tabakların.
Doğru parçaydı.
Hele dekorlarına bayıldım.
Bunlar doğru mu?
Aşırı zevkli gerçekten.
3, 4, bekle.
Bakın.
Her saat bekle.
Lambaların kesin West Wing'de.
1, 4, 9,
Aynen.
<laughs> Ben de oradan aldım.
Evime ilk aldığım şey lambalarımdı.
Aşırı güzel ya.
Buraya tost koyacağız.
Gerçekten bayılıyorum. Benim var ya, size geçen anlattım.
Tost yapmış. Diyorsun.
Bugün yine lafı geçti. Akif güya yapacaktı.
Kaç yazayım 127.
O da ta o hani tam altında değil ya masanın.
Evet.
Şunu
Diğer uca monte etti. Sonra dedim ki Akif sen benim dememi bekliyorsun. Ta nereye monte etmiş.
Aa,
Geri bıraktı. Artık bir dahakine. Ama çok güzel olmuş. Bak siz de şey yapmışsınız. Verlängern etmişsiniz.
aynen.
Akif baksana. So habe ich das gemeint.
Ama buranın ışığı şey biraz.
Ne?
Yani bununla birlikte ikisi bir yanıyor şuradakiyle.
Aa,
Niye?
Ceyran oradan çıkıyor, buraya bakmıyor.
güzel ki bir şey olmuyor.
Ceyran orada çünkü.
Aa.
Buranın ceyran yeri yok.
Bak hiç yoktu burada Ceyran
Aa, bayağı ışık oldu.
He,
değil mi?
Ay çok güzel duruyor kız.
oradan alın diye ceyran çıktı.
Bayıldım valla.
İyi bak, koca erkek olmak iyi.
Aşırı güzel.
Aynen.
Tamam.
Ceyran senin banyonda bir saat olması lazım.
Şu güzel süslere bakın. Zeyt Mirza bunları aman görmesin.
Aynen.
Şimdi
Burada da Cihat ve Akif işler peşindeler.
şöyle yapalım.
<laughs> Arkadaşlar erkekler dışarı çıktı. Biz de şimdi Güldane ve Cihat'ın kına kasetini mi? <laughs> Kına CD'sini izliyoruz. Şöyle biraz size göstereyim dedim. Çocuklar da burada yine Zeyd o ne?
Onu nereden buldun acaba?
<laughs> Bu çocuklar bizi oynatıyor arkadaşlar.
Ayakkabıdan gelmiş herhalde. Yaprak. Ensar devireceksin çocuğu.
Kızın evini başına yıkmayın inşallah.
Vallahi yıkıyorlar galiba.
Semoş da burada.
<laughs>
<laughs> Gelin hanım coşuyor. <laughs> Alkış, alkış, alkış.
Hadi sana.
Bonus.
Evet.
<laughs> Saçma.
Zeyt ne yapıyor acaba orada çakallı?
Zeyd. Sen ne yapıyorsun orada? Saçını açmış.
Kafasını çıkarmış.
<laughs> Bak bak. Elimdeki kim ama uç. <laughs> Hiç gözükmüyor ki doğru düzgün.
Kikten aldım.
Aa, seninki niye küçük?
Büyükten iki tane vardı.
He, Kik'ten mi aldın? Ne güzel.
Evet.
Bunlar nereden aldın?
Bunları Tchibo'dan almıştım.
Çok güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Çok güzeldi. Her şey de çok lezzetliydi. Şimdi <laughs> Zeyd Mirza yine biraz acıktı. O yüzden şu an biraz bir şeyler yiyor. Arkamda pizza yiyor. Orada oturuyor, görüyorsunuz. Ne diyecektim ben? Benim bir paketim geldi aslında. Onu açmadım henüz. Dün mü ne geldi ya da 2 gün önce de gelmiş olur, bilmiyorum. Neden bilmiyorum ama bir fırsatım olmadı açmaya. Onu bir hemen açalım unutmadan. Bir de görüyor musunuz yüzümde makyajım hiç neredeyse kalmamış. Çünkü hep gitmiş. Pudra yapmadığım için. Yani bir kez daha anlıyoruz pudra ne kadar önemli sabitlemek için. Çünkü yani görüyorsunuz hem parlıyorum hem de şu göz altım falan tüm kaymış, yani tüm gitmiş. Zaten fazla da sürmemiştim ama bayağı belli, yani farkı belli oluyor. Bu şekilde arkadaşlarım. Güldane Gil'de biraz kına CD'lerini izlemiştik. Maalesef düğüne geçemedik çünkü çocuklar izin vermedi. O yüzden kınayı biraz izledik. Ama zaten Güldane ve Cihat'ın düğününü ben vloglamıştım. Sizler de izlemek isterseniz videolarımdan bakabilirsiniz. Aynen ikili mavi takım giymiştim. Oradan tanırsınız, öyle söyleyeyim. <laughs> Zeyd Mirza güzel mi? Hı? Tüm elleriyle sıvadı.
Öyle arkadaşlar. Neyse paketi açalım. Sonra ben de üstümü değiştirip makyajımı artık çıkartırım. Paketim zaten küçük arkadaşlar. Hemen açacağım. Büyük ihtimalle Burker'den. Aynen. BK. Şöyle açalım. Size bahsetmiştim bir yeni kolyesi çıktı diye. Çıkacak diye. O geldi. Bakın şöyle şey koymuşlar kağıdına. Ay kız, hazır mısınız? Durun burada açayım. Çekiyor musun?
Evet.
Dur, umarım düzdür.
Aa.
Wow. Çok güzel aynı anda. Wow. <laughs> İyi gözüküyor mu?
Dur bekle, fiksieren etmeye çalışıyorum şu anda.
Işıktan dolayı belki biraz şey netliyor mu?
Ha, aynen.
Sen bana ver istersen.
Naja. İşte iPhone 14'te de bir problem var.
Dur, böyle basman lazım nereyi netlemek istiyorsan. Bak böyle, ama şu an ışık çok fazla vurduğu için fazla gözükmüyor. Kolye bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Wow, aşırı güzel gerçekten. Bu arada tabii ki de indirim kodum var bu sayfaya yani geçerli hem saatlere hem kolyelere. Akif.Rümeysa %20 indirim alabilirsiniz. Mesela bu saatim de o markadan ve gerçekten çok severek kullanıyorum. Onun dışında şu bilekliklerim de markadan ve çok severek kullanıyorum hepsini. Ama aşırı güzel. Takınca tabii daha bir güzel duruyor bu altın zinciriyle falan. Evet, üstümü değiştirdim şimdi. Ne yapacağım? Makyajımı da çıkaracağım. Olan makyajımı zaten çoğu gitmiş. Görüyorsunuz ne durumda olduğunu. Şunu şöyle bir toplayalım. Ve makyajımızı çıkartalım arkadaşlar. Bugün kızlarla bayağı keyifli geçti. Bunu kullanacağım bu arada her zamanki gibi. Bayağı güzeldi. Önce yemek yedik, sonra erkekler dışarıya çıktı. Ama fazla durmadılar, sonra geri geldiler. Biz de kız kıza sohbet, muhabbet, birkaç planlar kurduk kafamızda. Konuştuk, ettik. Ben de onları pazar günü yemeğe davet ettim. Çünkü Güldane ve Cihat'ı hep çağırmak istiyordum da bir fırsat olmadı. O yüzden direkt hepsini pazar günü ben çağırdım arkadaşlar. Birlikte yemeğimizi yeriz. Güzel oluyor. Üç kuzen. <laughs> Böyle yani. Günümüz böyle geçti. Bebişler de çok komikti zaten. Ensar'la Zeyd Mirza da ayrı kafa yani. Onlardan hiç bahsetmiyorum. Bücürükler.
Ama yani bence o kadar da kötü değillerdi. Akıllı durdular bence. Ben daha çok böyle şımarırlar, her yere saldırırlar sandım da Zeyd Mirza ilk birkaç kere bir şeylere tutmaya çalıştı da sonra bıraktı tekrar. Öyle yani. Birazdan da Zeyd Mirza'yı uyutacağım zaten. Onun uyuması da lazım da bakalım, umarım uyur. Oraya giderken çünkü arabada uyumuştu. Öğle uykusunu bayağı geç uyuduğu için şimdi kaçta uyur bilmiyorum. Aa, buram niye acıdı silerken? Sanki bir şey batıyormuş gibi oldu. Zeyd'in sesi <laughs> geliyor. Şöyle hızlıca sileceğim. Neyse arkadaşlar, şimdilik kapatayım, sonra tekrardan açarım.